Edirne'ye yeni gelen ve kent kart çıkartmak isteyen öğrenciler, ETUS'un kendilerine tek bir noktadan hizmet vermesi sebebiyle güneşin altında bekleyerek uzun kuyruklar oluşturdu. Trakya Üniversitesi'ni kazanarak Edirne'ye gelen öğrenciler, Edirne Toplu Ulaşım Sistemi minibüslerinde kullanmak üzere kent kart çıkartmak için işlemlerini bir an önce halletmek istiyor.
Ee, otobüs kartı almak için öğrenciler için belgelerimizi hazırladık.
Evet. İşlem.
Sıra bekliyoruz. Epey de bir sıra var. Yani bir yarım saat, bir saat olmuştur. Bunun giderilmesi için bir şeyler lazım. Çünkü böyle olmaz yani, bu kadar yavaş olursa bütün öğrenciler zorluk yaşar. Kimse için iyi değil tabii.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
ETUS'un öğrencilere kent merkezinde tek bir noktadan hizmet vermesi ise öğrenciler için adeta bir eziyete dönüştü.
E, kent kart çıkarttırmak için geldik. Çok fazla yoğunluk var ve sıra da çok fazla. Yani bir tane daha basım noktası olursa çok güzel olur yani.
Ya bu sene ilk defa geldik üniversitemize, şehrimize. Karşılaştığımız muamele çok basit yani kulübe gibi bir mekanda onlarca insan hizmet veriyorlar. Çok sıkıntılı yani millet de burada saatlerini harcıyor. Buna bir çözüm bulursa yetkililer çok güzel olur.
Yüzlerce öğrenci kent kart çıkartmak için yakıcı güneşin altında sıranın kendilerine gelmesi için uzun süre bekledi.
Şartlar çok zor, bu güneşin altında beklemek gerçekten çekilmiyor bu sıcakta. Biz öğrenciyiz, geldik, bize Edirne soğuk dediler ama kışlık elbise getirdik yani bu güneşin altında çekilmiyor. İki dakikada bir su alıyoruz. Öldük yani. Sözde ETUS kartı alacağız ama ETUS'lar da öğrenciyiz herhalde, bugün doldu mu yarım saatte bir geliyor. Bir saat bekliyoruz ETUS. Yürüyerek geldik, ta on kilometre yürüdük arkadaşlar ya.
Evet.
Kart çıkaracağız sözde, kuyruğu görüyorsunuz. Yarım saatte biri çıkıyor. Hep aynı yerdeyim sanki, hiç ilerlemiyoruz.